Sayın Bakanım, Sayın Milletvekillerimiz, Sayın Müsteşarlarımız, sivil toplum kuruluşlarının çok kıymetli yönetici ve üyeleri, birbirinden değerli hocalarımız, öğretim görevlilerimiz, kıymetli katılımcılar ve basın mensubu dostlarımız. Efendim, Deniz Feneri Derneği, Önder yani İmam Hatipler Derneği ve Milli Eğitim Bakanlığı Din Öğretimi Genel Müdürlüğü tarafından yürütülen İyilik Okulu Tanıtımı Gönüllü Eğitim Programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim.
Efendim hepiniz hoş geldiniz. Hepinize çok teşekkür ederim. Yani bu kış günü buralara kadar geldiniz. E, niçin geldiğinizi de biliyorsunuz kendiniz. Allah razı olsun sizden. Evet, bir zamanlar e, bundan on dokuz sene, yirmi sene önce <clears throat> biz de bilmiyorduk. E, yoksulluğun bu kadar fazla olduğunu biz de bilmiyorduk gerçekten. E, ne zaman ki bu işe başladığımız zaman, e, o zaman yani yirmi sene önceyi düşünürsek, yirmi sene önce hangi mahalleye gidersen git, hangi kapıyı çalarsan çal, yoksulluk almış başını gidiyordu. Gerçekten yoksulluğun bu kadar fazla olduğunu gerçekten biz de bilmiyorduk. Bu işe başlamamızın nedenlerinden bir tanesi, <coughs> benim de gerçekten e, çok yoksul bir aileden geliyorum ben de. E, annem, annemi ben görmedim. Biz üç dört kardeşiz. Kardeşlerimle beraber babam öldükten sonra babam ne yapacağını artık şaşırmıştı. Yani oral, o zamanları yani bin dokuz yüz kırk altı kırk yediyi söylüyorum ben. Çarık bile bulamazdık, ayağımıza çarık bile bulamazdık. Yiyecek hiçbir şey yoktu. İnan ki hayvanların derilerini kavurup yedirirdi babam bize. Onun için babam bir gün bizim karnımızı doyurmak için şöyle bir şey yapmış, düşünmüş. Gitmiş dağlara gitmiş, dağlarda <clears throat> kömür yakmış. Kömür yakmış.
Bana gece geldi dedi ki oğlum dedi sabahleyin eşeği al yaylaya gel dedi. Yaylaya gel dedi. Yaylaya çıktım, eşeği aldım, yaylaya çıktım. <coughs> Babam beni karşıladı. Oradan babam bana dedi ki oğlum İbrahim, gelirken sana köyden birileri bir şey verdi mi? Çocukların karnını doyurdun mu? Kardeşlerinin karnını doyurdun, birileri bir şey verdi mi? Hayır, kimse bir şey vermedi dedi. Sonra beni ocağın içine indirdi. Ayağım yalın ayak. Ayaklarımda nasırlar kapkara olmuş. Deri, sırf deri olmuş ayaklarım. Yani bir entari var. Entarim buraya kadar. Belki o entaride var. Belki altmış yetmiş tane yama var. O entaride. Yani o entarinin yamaları her renk iplikten yamanmış. Babam beni aşağı indirdi. Şu çuvalları doldur dedi. Ben gelene kadar dedi. Babam ayrıldı gitti. Sonra babam geldi. Yarım saat sonra geldi. Elinde bir mendille. Gel oğlum çık dışarı dedi. Çıktım dışarıya. Mendili bana verdi. Bunu dedi yukarıdaki yaylaya götür. Ana kadına bunu ver dedi. Neyse çocuk olarak ben sekerek gittim neyse. Ana kadını buldum. Ana kadın e, babamın tanıdıklarından bir sülaleden tanıdıklarından biriymiş galiba herhalde. Dedim bunu babam gönderdi dedim. Yayla evler var, taştan küçük küçük evler var. O mendili taşı, mendili taşın üstüne koydu. Mendili açtı. Mendilin içinden üç tane veya dört tane keklik yumurtası çıktı. Yani babam şunu demek istiyor. Yani benim size verecek hiçbir şeyim yok. Benim çocuklarım aç. Bana siz ne yapabilirsiniz gibisine. Kadın e, yumurtalara baktı, baktı. Sonra bana baktı. Kadının gözlerinden yaşlar döküldüğünü gördüm. Tekrar bana döndü, dedi ki karnın aç mı dedi. Aç dedim. Gel benden dedi. Yumurtaları da aldık. Yayla evine girdik. Yayla evinde bana <clears throat> bir sıkma yaptı böyle. Sıkmayı elime verdi. Orada hazırlık yapıyor. Hazırlığı yaptı. Bu bohça yaptı. Bohçayı arkama sardı. Yanıma geldi dedi. Doydun mu dedi. Dedim doymadım. Bir tane daha sardı verdi.
Hadi dedi, bunları dedi babana götür dedi. Ondan sonra neyse ben aşağı indim, geldim babamın yanına doğru geliyor gelirken <coughs> babam uzaktan beni gördü. Şimdi sanki bir şey vermemişler gibi çok uzaktan elini e, ağzına kayıyor, bir şeyler verdiler mi diyor bana. Ben de sırtımı döndüm babama. Dedim verdi dedim. Verdi dedim. Sonra babamın yanına geldim. Babam, ben zannettim ki babam bu çıkını çözecek, içinden bir şeyler alacak zannettim. Dedi ki götür bunları kardeşlerinin karnını doyur dedi. Yani o zamandan bu zamana ahtım vardı. Allah'ım bana dedi, bana yani güzel işler nasip et. Güzel şeyler bana göster. Hep dua ederdim. Hep birilerine yardım etmek isterdim. Allah bana yirmi seneden beri, yirmi iki seneden beri bu yolu gösterdi. Ben bu yolda devam ediyorum. Evet, yoksulluk gerçekten kötü bir şey. Şimdi hepiniz güzel insanlarsınız. Şimdi Antep'i, Antep'i görüyorsunuz. Antep'in durumu gerçekten içler acısı. Oradaki çocuklar, annesiz kalan çocuklar, babasız kalan çocuklar, gömülmeye, gömülmeye bile fırsat vermeyen insanlar, vicdansızlar. Yani biz bunun için uğraşıyoruz. Ne yapabiliriz? Ne edebiliriz? Onun için hepinize teşekkür ederim. Sağ olun.